Beşiktaş, Trendyol Süper Lig'in 5. haftasında yarın RAMS Başakşehir'i konuk edecek. Tüpraş Stadında saat 20.00'de başlayacak karşılaşmada hakem Alper Akarsu düdük çalacak. Süper Lig'de oynadığı iki karşılaşmada birer galibiyet ve yenilgi yaşayan siyah beyazlılar, Sergen Yalçın yönetiminde kazanarak çıkışa geçmenin planlarını yapıyor. Ligde iki maçı eksik Beşiktaş, 3 puan ve averajla 11. sırada yer alıyor, RAMS Başakşehir ise ligde çıktığı iki müsabakada da rakipleriyle eşitliği bozamadı. Avrupa kupalarına veda eden ve ligde iki maçta da puan kayıpları yaşayan Turuncu Lacivertliler, hafta içerisinde teknik direktör Çağdaş Atan ile yollarını ayırdı. Geçici olarak Futbol Planlama ve Strateji Direktörü Marco Pezzaiuoli'nin teknik direktörlük görevini yaptığı Başakşehir, ligde 13 basamakta bulunuyor. Eksikler, Beşiktaş'ta RAMS Başakşehir maçında iki oyuncu formasından uzak kalacak. Siyah beyazlılarda sakatlıkları bulunan Wilfred Ndidi ile Mustafa Hekimoğlu, Başakşehir mücadelesinde forma giyemeyecek. Sergen Yalçın, 1386 gün sonra Beşiktaş taraftarının önünde, Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın, 3 yıl 9 ay 17 gün sonra siyah beyazlı takımın başında İstanbul'daki ilk maçına RAMS Başakşehir karşısında çıktı. Yalçın, son olarak 27 Kasım 2021 tarihinde Giresunspor ile oynanan maçta Beşiktaş'ın başarısı için kulübede yer almıştı. Toplam 1386 gün sonra Dolmabahçe'ye siyah beyazlı ekiple adım atan Sergen Yalçın, önceki dönemde Beşiktaş ile birer Süper Lig ve Türkiye Kupası şampiyonluğu yaşadı. Yeni transferler taraftarın karşısına çıkacak. Beşiktaş'ta yeni transferler ilk kez siyah beyazlı taraftarların karşısına çıkacak. Ligde ilk maçlarına Alanya deplasmanında çıkan El Bilal Toure ve Thiago Djaló'nun yanı sıra takıma yeni katılan Vaclav Cerny, Cengiz Ünder ve Gökhan Sazdağı, Dolmabahçe'de Beşiktaşlı taraftarların önünde sınav verecek. Vaclav Cerny, Cengiz Ünder ve Gökhan Sazdağı, RAMS Başakşehir maçında teknik direktör Sergen Yalçın'dan görev bekleyecek. Söz konusu 3 oyuncu, Başakşehir karşısında şans bulması durumunda ilk kez siyah beyazlı formayı sırtına geçirecek. Beşiktaş, bu sezon kalesini gole kapatamadı. Siyah beyazlılar, bu sezon oynadığı 8 resmi maçta da kalesinde gol gördü.